Süper Kupa finalinde Fenerbahçe'ye kaybettikten sonra odağını tekrar lige çeviren Galatasaray, yeniden ayağa kalkıp ipi göğüslemek için transfer çalışmalarına hız kazandırdı. Özellikle İtalya'da görüşmelerde bulunan Sarı Kırmızılı yönetim hızla transfer hazırlıklarını sürdürürken, bir yandan da sarsıcı bir ayrılık gelişmesi yaşandı. Manchester United'ın efsane kaptanlarından Rio Ferdinand, futbolculuk kariyeri sonrası İngiliz medyasının önemli isimlerinden birisi haline geldi. Sık sık ünlü isimlerle program yapan Ferdinand'ın son konuğu Ganalı eski futbolcu Asamoah Gyan oldu. Ferdinand ile Gyan arasındaki konuşmanın odağında ise Manchester United ve Victor Osimhen vardı. Bir Manchester United taraftarı olduğunu söyleyen Gyan, Ferdinand'ın sorduğu "En beğendiğin forvet kim?" sorusuna, "Victor Osimhen. Gol atmaya bayılıyor, kalbiyle beraber oynuyor ve sahada her şeyini veriyor. Böyle oyunculara bayılıyorum, Manchester United'a da böyle bir forvet lazım." İfadelerini kullandı. Sözlerine devam eden Gyan, "Bu transfer döneminde büyük kulüplerin ona talip olmamasına gerçekten çok şaşırıyorum. Umuyorum ki onu bir gün Manchester United formasıyla görebiliriz. Tabii eğer o da Manchester United'a gelmek isterse." Dedi. Gyan'ın son cümlesinde araya giren Rio Ferdinand ise Galatasaraylı taraftarları endişelendirecek bir iddiada bulundu. Ferdinand yaptığı açıklamada, "Osimhen, Manchester United onu istediği anda gelecektir. Manchester United ona bir teklifle gittiğinde %100 eminim ki buraya gelecek." Bu sezon Galatasaray formasıyla 16 resmi maça çıkan Victor Osimhen, bu maçlarda 12 gol kaydetti. Nijeryalı yıldızın piyasa değeri 75 milyon euro olarak gösteriliyor.